Moskova'da bir üniversitede basit ama hiç beklenmedik bir olay yaşandı. Birkaç yıl önce öğrencilerin üniversiteye gidebilmek için geçmeleri gereken son sınavlarına az kalmışken öğrenciler hiç unutamayacakları son bir şey öğrendiler. Bu öğrendikleri şey gerçek hayatta onların çok işine yarayacaktı. 45 yaşındaki öğretmen sınavlarda notu kıt olmasıyla ve öğrencilerini zorlamasıyla bilinirdi. Bazen derste öğrencilere öyle sorular sorardı ki eğer öğrenci akıllı değilse ve de o an tüm odağı derste değilse o soruyu çözebilmesinin imkanı yoktu. Öğrenciler yakında son sınavlarına girip üniversiteye gideceklerdi. Bu yüzden de öğretmen onlara iyi çalışmalarını, sınav sorularının her konudan gelebileceğini söyledi. Bu ifade öğrencileri üzmüştü. Harıl harıl tüm ders notlarını gözden geçirmişlerdi ama yine de sınav günü soruları görünce çok şaşırdılar. İlk soru klasik bir soruydu ve bir zorluğu yoktu. Derste de ona benzer çok soru çözmüşlerdi. Ama ikinci soru herkesi şok etmişti. Siyah ceket giyen ve her gün bu sınıfı temizleyen temizlikçinin ismi nedir? Bu soruyu okuyan tüm öğrenciler şok oldu ve aralarından birisi de öğretmene ikinci soruyu bizimle dalga geçmek için mi hazırladınız diye sordu. Öğretmense öğrencilere o temizlikçinin adını bilip bilmediklerini görmek istediğini söyledi. Öğrenci dersle hiçbir alakası olmadığı için bu soruyu çözmeyi reddetti. Ardından da öğretmen diğer öğrencilere sorunun cevabını bilip bilmediklerini sordu ama kimse cevabı bilmiyordu. Kadının varlığından haberdarlardı ama hiçbirisi bu kadınla tanışmak ya da onunla vakit geçirmek istememişti. Sınavdan sonra öğrenciler öğretmenin ikinci soruyu aldıkları nota dahil etmediğini öğrendiklerinde çok şaşırdılar. Yalnızca birinci sorudan not almışlardı. Öğretmene neden böyle yaptığını sorduklarında da öğretmen şöyle cevap verdi. Soruyu cevaplayamayacağınız için biraz korkun istedim. İyi not alamama korkusunu yaşayın istedim. Aslında sorunun hiçbir zorluğu yoktu. Sorunun cevabını bilen birisi o sorudan çok rahat not alabilirdi. Ama size vermek istediğim mesaj şu. İnsanlar değerli ya da değersiz ayrımı yapmadan çevrelerindeki herkesi önemsemeli ve onları tanımaya çalışmalıdır. Ben sizin öğretmeniniz olduğum için beni tanıyor ve adımı biliyorsunuz. Peki ama neden o temizlikçinin önemsiz biri olduğunu düşünüyor ve onun adını bile bilmiyorsunuz? Bu hayatta her canlının yerine getirmesi gereken bir işi vardır ve bu iş oldukça değerlidir. Yalnızca cahil insanlar bir insanı önemli ya da önemsiz diye sınıflandırır. Öğretmen konuşmasını bitirdikten sonra tekrardan sınıfa o temizlikçinin adını bilen birisi var mı diye sordu. Bu sefer bir kız öğrenci elini kaldırdı ve Svetlana adındaki o temizlikçiyle bir keresinde aynı bankta oturduklarını ve Svetlana'nın kendi öyküsünü anlattığını söyledi.
Svetlana bir öğrenciyken ailesini trafik kazasında kaybetmiş ve bu yüzden de kardeşlerinin bakımını üstlenebilmek için okulu bırakıp temizlik işçisi olarak çalışmaya başlamış. Svetlana kardeşleri için her şeyinden vazgeçmiş. Kız öğrenci konuşmayı bitirdikten sonra sınıf derin bir sessizliğe gömüldü ve öğretmen eline bir sınav kağıdı alıp "İşte ikinci soruyu doğru cevaplayan tek öğrenci. Ona tam not verdim. Çünkü o çevresinde olup bitenin farkında ve hiçbir şeyi umursamamazlık etmiyor," dedi. Yeni bir şeyler öğrenmenin sırrı da budur aslında. Öğretmen öğrencilere son bir ders vermişti. Dersin ardından öğrenciler o temizlikçiyle tanışmayı dört gözle bekliyorlardı. Öğretmenin anlatmak istediği bir başka şey de bu hayatta değersiz hiçbir insan olmadığı ve her insanın ilgi görmeye layık olduğuydu. Öğrenciler öğretmenlerinden aldıkları bu son dersle birlikte hayata karşı bakış açıları değişmiş halde üniversite sınavını kazandılar.